Değerli, ne yapıyorsun? Çok mu sevindin değerli? Oh bak Tarçın da çok sevinmiş. Uuu Saçak Hanım. Tamam Saçak Hanım, dürtme. Dürtme, tam üstümü çizme. Ben de geldim diyor. Hadi gidelim arkadaşlar. Bugün pazartesi. Akşamüstü. Bak, gel buraya. Gel kızım sen boş ver. Onlara sen havlama gel. Güçlü gel güçlü. Minik siyah gelin bu tarafa. Karaşirin ne yapıyorsun? Gelin arkadaşlar gidelim. Gelin bakalım. Gelin hepiniz böyle benimle. Herkes önüme geçsin. Hadi koşun bakalım. Koş Fıtırık. Ha değerli sen misin? Gelin bakalım. Oraya su koymuştum. Onlar gidip gelip içiyorlar. Afiyet olsun. Bakalım şimdi aşağıda da var mısın? Gelin arkadaşlar. Gel Tarçın. Saçak kızım Beşiktaş. Gelin. Burada su bitmiş. Buradan çok içiyorlar. Bitmiş. Bugün pazartesi. Pazartesi akşamüstü arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum Tenzile hanımefendiye. Bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Gel değerli. Gel. Gelin arkadaşlar. Fıttırık az yedin ama. Çok sıcak diye mi? Tamam.
Tenzile Hanım bizlere hem mama ve konserve verdi. Şimdi o ilaçları da vereyim arkadaşlara, kocabaşa vereceğim. Kuşlar yine ortalıkta. Biraz onlara attım, bitirdiler hemen. Hemen başladılar arkadaşları rahatsız etmeye. Onlarınkini yiyecekler. Ben şimdi, şimdi şu ilaçlarını bir vereyim. Kocabaşın ve diğer arkadaşların ilaçlarını vereyim hemen. Tenzile hanımefendinin verdiği konservelerden şimdi açtım. Böyle az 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 koyuyorum her tarafa. Ye bakalım. Oo, buraya ilaç şeyler düşürmüş. Ye bakalım. Şimdi diğer arkadaşlara da koyayım biraz biraz. Gelin arkadaşlar. Gel değerli. Tarçın, fıttırık. Gelin arkadaşlar. Gel Beşiktaş sen de. Minik siyah. Gelin bakalım. Şimdi şuradan başlayalım. Tamam. Az az. Alın bakalım. Pardon. Gel minik siyah. Al bakalım. Al bakalım kocabaş. Al kocabaş. Al bakalım. Bitti mi? Çok teşekkür ediyorum Tenzile hanımefendiye. Dur. Vereceğim kızım. Vereyim dur. Al bakalım. Yapma, beni korkuttun. İyiyim, bir daha var, getiriyorum arkadaşlar. Niye öyle yapıyorsunuz? Yine getiriyorum. Bekleyin bir. Saçak kızım, bitirdin mi? Al kızım sana bakayım biraz daha. Al. Gel değerlicim. Tamam, gelin arkadaşlar. Oo, Sürmeli kardeş de gelmiş. Sürmelicim gel. Al bakayım kocabaş kardeş. Gerçi sana fazla veriyorum ama. Ah be. Yani kaşlı kız var ya, her şeyi yutuyor ya. Herkesin önünden yutuyor. Al bakalım. Al.
Tamam gel sen. Gel sürmelicim. Al. Al. Alın. Bak kaşlı bir saniye, kaşlı bir saniye, sen hep yutuyorsun ama kaşlı. Onu götürme öyle. Onu ağzınla götürme. Döktün ama. Allah'ım ya. Kuduruyorlar konserveyi görünce. Ağzına nasıl taşıyabilirsin? Biz iki elimizle taşımayı yeni öğrendik. Tamam hadi ye. Yala onu sen. Alacağım birazdan. Tamam mı? Şimdi gelin bakayım Beşiktaş, minik siyah. Sizlere kaşık kaşık vereyim. Yok olmayacak böyle. Çünkü sizlere fırsat vermiyorlar. Ye bakayım sürmeli kardeş. Allah'tan ilaçlarını verdim kocabaşa. Elimde vitamin kalmıştı. Onu verdim. Bir tane de antibiyotik verdim. İnşallah soyulması geçer. Sinir ve kızgınlığı bir nevi ondan da yani. Ayaklarını sokma, ayaklarını sokma fıtır kızım. Yiyin hadi, yiyin tamam yiyin hadi, yiyin arkadaşlar, yiyin. Yiyin dostlar, doyurun karnınızı güzelce. Bırak koca baş. Bırak o kızcağız yesin. Bırak salkım da yesin, çekil oradan. Sinirli. Al, al şunu ye. Al şunu ye sen. İlaçlarını verdim, niye sinirleniyorsun? Tamam yesin. Bak, bak. Bir sakin ol ya, git şöyle bir derin nefes al. Yürü bir. Arkaya doğru bir dolaş gel. Konserveyi yedin sen, ilaçlarını da içtin. Sinirlenme önüne gelene. Salkım burada yemeyip nerede yiyecek? Parası mı var? Kebapçıya mı gitsin? Bak bir şey yemedin, kuru kuru su içiyor. Salkım diyette. Su diyeti yapacak artık. Değil mi Salkım? En iyisini saçak yapıyor. Köşkünden hiç ayrılmıyor.
Aferin. Yiyin bakayım güzelce. Doyurun karnınızı. Bugün pazartesi. Akşamüstü çok teşekkür ediyorum Tenzile hanımefendiye. Tenzile hanımefendinin vermiş olduğu mama ve konservelerle arkadaşlarımızı besliyoruz. Afiyet olsun bakalım. Bugün pazar, çok teşekkür ediyorum İmran hanımefendiye vermiş olduğu mama ve konserveler için. Afiyet olsun maşallah, bayağı bitirmişsin. Gelin bakayım arkadaşlar, şimdi mama konservelerinize vereyim. Al fıtırıkçım. Tamam mı? Ye bakalım güzelce. Arkadaşlar gelin. O yesin. O dişsiz arkadaş yesin. Ben size şurada da vereceğim. Gelin abiler. O Kocabaş Beyefendi Hazretleri de gelmiş. Gel bakalım Kocabaş. Sana da ilaçlarını vereyim. Arkadaşlar bir çekilin birazcık. Tamam. Burada kim var? Salkım Hanım var. Al bakalım Salkım Hanım. Sana da hemen yiyin. Oo, Tarçın Hanım da burada. Bizde hanım çok. Gel bakalım. Tarçın Hanım kaptırdın kaşlı kız hanımefendiye. Al bakalım. Sen de onu ye. Tamam mı? Doyurun karnınızı. İmren ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Tamam. Bak kaşlı kız. Sen yukarıdakini yedin. Hemen onun yanına geliyorsun. Al sana birazcık daha. Gelin minikler, sizlere de ilaç vereceğim. Alın bakalım. Uuu Kocabaş Bey. Nasılsın? Ay benim yaşlı arkadaşım. Halledeceğiz. Ben sana şimdi konserve kışık kışık vereceğim. Tamam mı? Alın bakalım. Buraya koyuyorum ha. Tamam bak Kocabaş kızıyor. Kocabaş şey yapmayın. O yaşlı ve aksi. Tamam mı? Gel sürmeli.
Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Hiç mama kalmasın. Mama çok önemli. Nimet o, tamam mı? İmren ablanıza da teşekkür edersiniz. Bugün pazar. İmran hanımefendi bizlere hem mama hem de konserve verdi. Kuşlar da peşimizde. on yüz milyon kuş. Ne yapacağız bilmiyorum. Onlara da getirdim ama onlar üstümüze üstümüze geliyorlar. Bizi yiyecekler. Allah'tan henüz o konumda değiller. Sularını da tazeledim. İyi oldu. Şimdi arkadaşlarına ilaçlarını da verelim. Yukarıdaki garibanlar üçlü. Salkımcım bitirdin mi? İyi bakalım. Üçlü kardeş garibanlar. Bunların ana baba yok. Grubun içerisindeler fakat yemek saati hep dışarıda bekliyorlar. Tamam. Abicim size kaşık kaşık vereceğim şimdi, tamam mı? Kaşık kaşık, kaşık kaşık hangisi olursa vereceğim. İki dakika bekleyin, sizlere konserveyi sizlere veriyorum zaten. Güzelce karnınızı doyurun. Kocabaş sana da ilacını vereyim. Tüylerin daha hızlı çıksın diye, tamam mı? Çok teşekkür ediyorum İmran hanımefendiye bize vermiş olduğu mama ve konserveler için. Kocabaş minik siyah rahat bırak. Bak sana ilaçlarını verdim, iyileşiyorsun. Seni agresif yaptı o hastalık da. İyileşiyorsun ama. Konservelerini verdim. Böyle dibini sıyıran arkadaşlar da var. Şimdi alıyorum onlardan. Hemen hatta bir bakalım. Salkım çok ustadır dibini sıyırmada. Bakıyorum salkım oy aynı aynı yapmış. Tamam, bitti salkımcığım, bitti. Yarın gene var. Tamam mı? Bitti. Doyur karnını, doyurdun karnını. Konserveni de yedim. Başka kim sıyırmıştı? Heh, kaşlı kız sıyırdı bir de. Kaşlı bakayım. Oo sen de. Ama dibinde var azıcık kaşlı. Dilin yetmedi herhalde bak. Tamam mı? Durun, durun, durun canlarım, durun. O kadar şey yapmayın. Yani olsa hep konserve verim de konserveyi hasta ve küçükler için getiriyoruz ya. Sürmeli Bey yedi. Kuşlar hiç doymuyor. on yüz milyon kuş var demiştim değil mi? Hep tam on yüz milyon kuş var burada. Sen de yedin değil mi değerli? Kardeşim benim. Hadi mamaları bitirin. Ben buradayım. Tamam hadi İmran ablanıza teşekkür edersiniz. Mamayı ikiye böldüm. Yarısını öbür tarafa götürüyorum. Tamam mı?
Sularınızı için güzelce. Bol bol su için. Bugün pazar akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu İmran hanımefendiye. Bize vermiş olduğu ilaçlar. Şöyle dursun. İmran hanımefendiye bize vermiş olduğu konserveler için çok teşekkür ederim. İmran Hanım bizlere mama da verdi. Arkadaşlarımı şimdi besliyorum. Gelin arkadaşlar, tabii kuşlar rahat bırakmıyor. Ama artık uğraşamıyoruz çünkü on yüz milyon kuş var. Gel Fıtırıkçım. Hadi ben size şimdi konserve de vereceğim. Doyur karnını, İmran ablana teşekkür edersin, tamam mı? Sularını da tazeledim. Gel Tarçın. Gel kızım. Kaşlı. Kaşlı üstüne yatmışsın o yemeğin ama neyse hadi ye bakalım. Ye desen sıkıntı yok. Afiyet bal şeker olsun. İmran Hanım'a da çok teşekkür ederiz. Mama ve konserveler için. Afiyet olsun. İyi bakalım. Bugün cumartesi. Çok rüzgarlı bir gün. Çok yaşa. Sen mamanın üstüne mi oturdun? Çok rüzgar var bugün. Afiyet olsun. Yiyin bakayım. Arkadaşlar hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugün su getirdim. Taksiyle geldim. YouTube'dan kazandığımız parayla mama almıştım. O mamalar geldi, konserveler geldi. Uygun olan en uygun fiyattaki mamayı aldım. Arkadaşlarıma da şimdi koydum mamaları. Sularını da koydum. Bugün cumartesi akşamüstü. Kuşlar hiç peşimizi bırakmıyor tabii. Afiyet olsun bakalım sizlere.